Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Ben şimdi huzurlarınıza konuşmasını yapmak üzere ömrünü hak, hukuk, adalet mücadelesine adayan Türkiye Cumhuriyeti 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizleri selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak. Evet. Hepinize söz, Türkiye kazanacak. Biz kazanacağız. Beraber kazanacağız. Teşekkür ederim. Benim umudum da sizlersiniz gençler. Beraber Türkiye'yi değiştireceğiz. Daha güzel bir Türkiye, yaşanabilir bir Türkiye'yi beraber inşa edeceğiz. Bir ambulans, sağlık ekipleri, evet oraya bir ambulans.
Arkadan kaldırsın, ne yapıyorsun? Ya herkesin hakkı yenir abi.
Beraber ve birlikte Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Ben size söz veriyorum. Önce bir şey sorayım. Bir şey sorayım. Değişime hazır mısınız? Söz mü? Sandığa gideceğiz değil mi? Ama sandığa bir bayram havası içinde gideceğiz. Sabah kahvaltımızı yapacağız. Karnımızı doyuracağız. Akrabamız, komşumuz, yakınımız, dayımız, amcamız ikna edeceğiz. Beraber gideceğiz. Bir bayram havası içinde oyumuzu kullanacağız. Söz mü? Söz mü? Niye diyorum Türkiye'ye baharlar gelecek diye? Bunun için söylüyorum. Huzur içinde gideceğiz. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştireceğiz. Ve bütün dünyaya örnek olan bir hamleyi gerçekleştireceğiz. Güzel ülkemizde hep beraber huzur içinde yaşamak için. Benim size bir sözüm var. 85 milyonun Cumhurbaşkanı olacağım. 85 milyonun. Ayrım yapmayacağım.
Hiçbir ayrım yapmayacağım. Herkesi kucaklayacağım. Dolayısıyla bu ülkede hepimizin huzur içinde yaşaması için, güzel ülkemizde hepimizin güzel bir nefes alabilmesi için birlikte mücadele edeceğiz ve kazanacağız. Ve bunun için sizlere ihtiyacım var. Sizlere, gençler ve kadınlar. Bu seçimin kaderini gençler ve kadınlar belirleyecek. Gençler, ilk sözüm size. Sandık tamam mı? Ambulans mı oraya? Evet, şuraya da bir ambulans değerli arkadaşlar. Sağlık görevlileri giderse. Evet. Sanki bir halkın özgürlük umutları Kemal dedem diyorsun, meraklanmayın gençler. Size getireceğim. Hiç endişe etmeyin, hiç. Bakın be, gençler, size bir sözüm var. Biliyorum, tweet attığınız zaman anneleriniz, babalarınız aman ha oğlum kızım sakın tweet atma, başımız belaya girer diyorlar. Ama ben size söz veriyorum. Seçimden sonra göreceksiniz. İstediğiniz gibi tweet atacaksınız. Hiç kimse kapınıza dayanmayacak. Özgürce yaşayacaksınız bu ülkede. Özgürce. Bursa, Yeşil Bursa diye tanınırdı. Yeşilliği büyük ölçüde kayboldu. Ve kentin hava kirliliği var. Bunun da farkındayım. Göreceksiniz. Bütün kentler yaşanabilir kent olacak. Bütün kentler, bütün kentlerde huzur olacak. Ve hep beraber hangi kentte yaşıyorsak, Türkiye, güzel Türkiye'nin hangi coğrafyasında yaşıyorsak, her birimizin mutlu olacağı ortamı yaratmak zorundayız. Beraber, birlikte mücadele ederek demokratik yollarla bu ortamı yaratacağız. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Ama zor bir söz daha istiyorum sizden. Sandığa giderken geçen seçimlerde AK Parti'ye veya Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren bir kardeşimizi de ikna edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Türkiye'nin hali meydanda. Mutfaklara bakın, yangın var. Pazara çıkamaz haldeyiz. Millet köşeyi dönerken bizim evlatlarımız işsiz güçsüz. Saraydakiler 5 yerden 6 yerden aylık alırken bizim evlatlarımızın işi gücü bile yok. Asgari ücretle çalışıyor. Aldığı asgari ücretle geçinme şansı yok. Ev tutma şansı yok. Kira ödeme şansı yok. Mutfaklarda yangın var. Gel kardeşim, Kılıçdaroğlu diye bir adam çıkmış ortaya. Diyor ki ben Türkiye'yi düzelteceğim. Gel gidelim, deneyelim ve Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığı koltuğuna hep beraber oturtalım.
Bu zor bir görev. Zor bir görev. İkna edeceksiniz. Bunu yapmaya söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Bir kişi, en az bir kişi ikna edeceksiniz, beraber sandığa gideceksiniz. Ve ondan sonra göreceksiniz. Bu ülkeye gerçekten baharlar gelecek. Bu ülkede gerçekten huzur olacak. Bu ülkede gerçekten beraber yaşayacağız. Ya neredeyse komşu komşuyu sorgulamaya başladı. Kimliği ne, inancı ne diye. Herkesin kimliği başımın üstüne. Herkesin inancı başımın üstüne. Bilin, Bursa'dan söyleyeyim, bu meydandan söyleyeyim, bütün dünya duysun. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrak ve vatan bizim iki kırmızı çizgimizdir. Biz bu ülkenin kuruluşunda hep beraber atalarımız görev aldı, dedelerimiz görev aldı. Güzel bir ülkede yaşayalım diye, evlatlarımız güzel bir ülkede yaşasın diye. Ama bugün geldiğimiz noktada her evde sıkıntı varsa bir sorunumuz var demektir. Demokrasi elbette ki büyük aksamalar oldu. Ama ilk kez bir otoriter yönetimi demokratik yollarla değiştirme şansını yakalayacağız. Ve bu şans dünya siyaset tarihine miras bırakacağımız önemli bir adım olmuş olacak. Bunu gerçekleştirecek olanlar da bu ülkenin gençleri. 5 milyon 300 bin genç sandığa gidecek, oy kullanacak, otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirecek. Dolayısıyla bu ülkenin gençleri bu ülkenin tarihine önemli bir miras bırakmış olacak. Bu mirasın sahibi gençler ve kadınlar olacak. Her ikisini de, kadınları da ve gençleri de göreve davet etmekte benim görevim. Bir şey daha. Bir şey daha. Askere gidenler bilirler. Hudut namustur diye yazar. Yani huduttan kimse geçemez. Kontrolü olmadan kimse geçemez. Ama hudutlarımız yol geçen hanına döndü. Elini kolunu sallayan geliyor. Afganistan'dan geliyor. Afrika'dan geliyor. Suriye'den geliyor. 3600 Suriyelimiz var. Söz en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye uğurlayacağız. En geç 2 yıl içinde.
Öyle bir noktaya geldik ki bizim evlatlarımız işsiz. İş bulamıyorlar. Sorunu çözmemiz lazım. Ama asla ırkçılık yapmadan. Onların yollarını, okullarını, köprülerini, kreşlerini Avrupa Birliği fonlarıyla yapacağız. Bizim müteahhitler yapacak. Can ve mal güvenliklerini sağlayacağız ve göndereceğiz. Şimdi onların oylarına talip oluyorlar. Onları vatandaş yapalım da efendim işte acaba bize seçimlerde oy verir mi vermez mi? Bunun hesabını yapıyorlar. Bizim hesabımız vatan sevgisidir. Bizim hesabımız bayraktır. Bizim hesabımız vatandır. Dolayısıyla kendi ülkemde özgürce yaşamak istiyorum. Onlar da kendi ülkelerinde özgürce yaşasınlar. Onların da karnı doysun. Ama arzu ederlerse bizim ülkemize turist olarak gelebilirler. Eğlenebilirler. Turist olarak başımızın üstünde yeri var. Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Altını çiziyorum. Nerede Mustafa Bozbey? Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Bursa Büyükşehir'i de istiyoruz. Bursa'yı bu bölgenin, Marmara'nın en güzel ve en yeşil kenti yapmak için, hava kirliliğinden arındırmak için Büyükşehir'i de istiyoruz. Büyükşehir'i de verdiğiniz takdirde Bursa gerçekten tarihine uygun bir Bursa olacak. Bir şey daha. Buraya gelmeden önce engelli kardeşlerimle ilgili olarak bir video çektim. Bu videoyu yayınladım. Sizin hakkınızı, hukukunuzu korumak ve sizi kamuda istihdam etmek Bay Kemal'in temel görevlerinden birisidir. Bunu sakın unutmayın. Türkiye'de hiç kimse kendisini sahipsiz hissetmeyecek. Hiç kimse. Herkesin hakkını, hukukunu teslim edeceğiz. Benim saraylarda oturma gibi bir merakım yok. Ambulans mı? Sağlık, evet, sağlık çalışanları. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim saraylarda oturmak gibi bir derdim yok. Sizler gibi yaşıyorum. Mütevazi yaşıyorum. Evimdeyim, huzur içindeyim. Zaten benim mutfağımı hepiniz biliyorsunuz aşağı yukarı. Orada huzur içindeyim. Saraylarda değil. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Çankaya'sını Allah nasip ederse çıkacağız. Ve oradan millete hizmet edeceğiz. Mütevazi yaşayacağız. Topluma örnek olacağız. Devleti yöneten kişi Devleti liyakatle yönetir, bilgiyle yönetir, birikimle yönetir, ahlakla yönetir, erdemle yönetir. Ben istediğimi yaparım, devlette yoktur ve devlet bir kişinin iki dudağına asla teslim edilemez. O nedenle devleti bilgiyle, birikimle, ahlakla, erdemle ve liyakatle yöneteceğiz. Bunun da sözünü size veriyorum. Bir tarafa yazın, göreceksiniz Bay Kemal Türkiye'yi adaletle yönetecek. Hiçbir ayrım yapmadan yönetecek. Köy tüzel kişiliklerini biliyorum. Büyükşehir yasasında değişiklik yapacağız. Köy tüzel kişiliklerini iade edeceğiz. Mal varlıklarını da iade edeceğiz. Meraklanmayın. Ayrıca bütün köylerde okulları açacağız. Öğrenciler, öğretmen köylere gidecek ve köylerde Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğretmenle öğrenciyi buluşturacağım. Hiç meraklanmayın. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin öğretmen ataması yapacağız. Böylece taşımalı sistem, şu sistem, bunların tamamını bitireceğiz. Kırsalda, köyde öğretmen olacak. Köyde kadın çalışıyorsa, köyde gençler varsa onların sosyal güvenlik primini de devlet ödeyecek. Böylece köyde çalışan kadının bir geleceği olacak. Ve diyecek ki sosyal devlet benim güvencemdir. Ben yaşlandığım zaman, çalışamaz noktaya geldiğim zaman emekli aylığımı alacağım ve evimde oturacağım. Torunlarıma bakacağım diyecek. Onlara her türlü güvenceyi sağlayacağız. Aile destekleri sigortası. Endişe etmeyin. Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Hiçbir fakir ailenin elektriği kesilmeyecek. Hiçbir fakir ailenin doğalgazı kesilmeyecek. Hiçbir fakir ailenin suyu kesilmeyecek. Bunların tamamını yapacağız. Aile destekleri sigortasıyla her aileye asgari gelir güvencesi sağlayacağız. Bunu söylediğim zaman diyorlar parayı nereden bulacaksın? Bilmiyorlar. Bu kardeşiniz 27,5 yıl devlette çalıştı. 27,5 yıl. Bütçe nasıl yapılır? Gözlerinden öpüyorum. Bütçe nasıl yapılır? Gelir nasıl toplanır? İsraf nasıl önlenir? Ya 27,5 yılımı bu işe verdim. Devleti bilirim. Devletin ne olduğunu bilirim. Devletimiz büyüktür. Devletimiz güçlüdür. Bütün bunların hepsini sağlayabilir. Bana diyorlar ki emekli için de, onu da söyleyeyim. Bayramda, Ramazan bayramında inşallah emeklilerimiz aylıklarını çekmeye giderken aylık dışında orada 15 bin liralık ikramiyelerini de görecekler. 15 bin lira. Unutmayın. Emekli gidince onu görecek. Diyorlar ki parayı nereden bulacaksın? E sen beşli çeteye para buluyorsun da ben vatandaşa mı bulamayacağım?
Sen baronlara para buluyorsun da ben vatandaşa mı bulamayacağım? Onlar yandaşlar için, Bay Kemal vatandaş için çalışır. Nokta. Yine söylüyorum. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. Bir daha ifade ediyorum. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. Şimdi ben bunu söylüyorum. Bekliyorum ki Cumhur İttifakı'na dahil olan liderler de desinler. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim diye. Söyleyemiyorlar. Niye söyleyemiyorlar? O zaman bütün mütedeyyin kardeşlerime sesleniyorum. Eğer kul hakkına saygı duyuyorsanız kul hakkı yiyenlerin arkasından gitmeyin. Onlara oy vermeyin. Suça ortak olmayın. Bunu da hafızanızın bir yerinde tutun. Artık bu devletin soyulmasına göz yummamalıyız. Yiye yiye doyamadılar. Emin olun. Yiye yiye doyamadılar. Hepsini götürdüler malları yurt dışına. Hepsini son kuruşuna kadar getireceğim. Bay Kemal tamamını getirecek ve bu millete verecek o paraların tamamını. Sinan Ateş'in mezarına uğradık. Bir hocamız Fatiha'yı okudu hep beraber. Benim adım Kemal'se Sinan Ateş'in katillerini kulaklarından tutup adalete teslim edeceğim. Kimse unutmasın. Gaffar Okkan'ın katillerini bulup onların da kulaklarından tutup adalete teslim edeceğim. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin. Hiç kimsenin. Bunları yapanın yanına kar kalır mantığını değiştireceğim. Yapanın yanına kar kalmayacak. Milletin hakkını, hukukunu yiyenler bunun hesabını vermek zorundadır. Bunu yapmadığımız takdirde devleti niye yönetiyoruz? Hangi gerekçeyle devleti yönetiyoruz? Devlet dediğiniz adalette yönetilir. Devletin dini adalettir diyoruz. O zaman adaleti her yerde, her koşulda mutlaka sağlayacağız. Mutlaka sağlayacağız. Sağlık görevlileri acaba ileriye de bakabilirler mi? İleride. Size şehir hastaneleri yaptılar. Şehrin dışında. Şehir içindeki bütün hastaneleri açacağım. Şehir içindeki. Herkes rahatlıkla o hastanelere gidebilecek.
Kapatıyorlar ki beşli çeteler para kazansın diye. Niye kazansın? Soya soya doyamadılar. Açacağım o hastaneler. Hepsi açılacak. Vatandaş en yakın hastaneye gidecek ya. Kilometrelerce ötede gideceksin hastaneye. Mecburen gideceksin. Başka hastane yok. Şehir içindekini kapatmışlar. Açacağız. Halk için çalışıyoruz. Beşli çeteler için değil. Halk için çalışıyoruz. Baronlar için değil. İki grup beni sevmez. Benim Cumhurbaşkanı olup olmamı asla istemez. Bir beşli çeteler, iki uyuşturucu baronları. Uyuşturucu baronların da kökünü bu topraklardan kazıyacağım. Hiçbir uyuşturucu baronla asla nefes aldırmayacağım. Ve Bursaspor, Bursaspor, evet, Bursaspor'un yeniden şaha kalkmasını istiyoruz. Ambulans, değerli arkadaşlar, şu ileride, evet ileride. Bursaspor'un yeniden şaha kalkmasını istiyoruz. Bu konuda üstümüze düşen ne varsa hepsini büyük bir keyifle yerine getireceğiz. Bir pankart var. Sayın Cumhurbaşkanımız 52 yıllık yerli ve milli otomotiv şehri Bursa size söz veriyor. Benim de size sözüm var. Bu ülkenin her karışına huzuru götüreceğim, bereketi götüreceğim. Her karışına. Ekrem Başkan bitirirken hep şöyle der. Ambulans gitmedim oraya. Sağlık görevliler bakın arkadaşlar. Şurada. Evet, biraz daha ilerlersin. Her şey! Her şey! İleride bariyerin ötesinde aramızda biraz mesafe var ama onlara da buradan sesleneyim. Her şey! Bu taraftan tık yok, bir de buraya soralım. Her şey! Her şey! Her şey! Vallahi de billahi de her şey çok güzel olacak. Bu ülkeye baharları getireceğim, baharları. Bu ülkeye huzuru getireceğim, huzuru. Bu ülkede her evde huzur, her evde bereket olacak. İnanın, inanın. Sizin için, ülkem için, bayrağım için, devletim için çalışacağım. Bu ülkede asla ve asla yüzünüzü yere eğdirmeyeceğim. Bir daha ifade ediyorum. Asla ve asla hiçbir vatandaşımın yüzünü yere eğdirmeyeceğim. Herkes bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında özgürce yukarıya bakarak, göğe bakarak huzur içinde gezecek. Onurlu bir şekilde gezecek. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Türkiye Cumhuriyeti 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal.
Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve ben buraya Cumhurbaşkanı Yardımcılarımızı Sayın Ali Babacan'ı, Sayın Temel Karamollaoğlu ve Sayın Ahmet Davutoğlu'nu davet etmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, yol arkadaşları Sayın Ali Babacan'la, Sayın Ahmet Davutoğlu'yla, Sayın Temel Karamollaoğlu'yla sizleri selamlıyor.
Taraf bu taraf, yok ki burada bir taraf. Adalete güzele taraf olmalı taraf. Hayır yok bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet.
Sevgili Bursalılar, ilk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? Ve şimdi de Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Saadet Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu geliyor. Buyurun Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Türkiye Cumhuriyeti 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, yol arkadaşları Sayın Ahmet Davutoğlu'yla, Sayın Temel Karamollaoğlu'yla, Sayın Ali Babacan'la birlikte sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hemen şimdi izin verirseniz aramızda bulunan parti yöneticilerimizi anons edeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Lale Karabıyık.